Te.
Ben de
Civciklerin büyümüş.
en son iki tane kaçmış, onları koydum.
Ben nasıl gireceğim? Dur. Huu!
İçeride de var.
Bayağı fazlalar. Renkleri değişmiş. Hepsi sarıydı normalde.
<laughs> Yok, bazıları bu renkteydi.
Ne? Ha, siyah mıydı?
Evet. Hı?
Çok tatlılar.
İstersen şey atabilirsin.
Ne zaman yumurta verecekler?
Ee, birazcık şunun şunun kadar büyüyünce.
Ha, oradaki ne yapıyor? Yumurtluyor mu şu anda?
O civciv yapmasını bekliyoruz.
Kuluçkaya mı yattı?
Ne?
Kuluçkaya mı yattı? Öyle derler ya.
Ha, bunların hepsini mi?
Ha yok, o kuluçkaya yatmış oluyor. Civciv çıkartacak demek.
Evet, civciv çıkartacak. Ee, bunları şu tüysüz kaldı birazcık önde, akbaba gibi.
Ha, Akbaba gibi.
Bak şurada.
<laughs> Bakayım. <laughs> Akbaba. Ay uçuyor senin tavuklar.
İçeride.
<laughs> Uçmayı mı öğrettin?
Hı? Koluma böyle, ben böyle yapıyorum.
Evrimleşti.
Vık diye zıplıyor.
Koluna mı konuyor? <laughs>
Evet. Özellikle şu.
He. O biraz daha özgür ruhlu galiba.
Evet. Ben bunu bu özgürlerin uçtu.
He.